Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Yine Ramazan hazırlıklarına devam. Bugün sizlere Hatay usulü ıspanaklı gül böreği yapacağım. Şimdi kaseme şöyle 2 3 su bardağı su içerisine bu şekilde yarım yaş mayamı elimden eritiyorum. Şimdi mayamız eridi. İçerisine yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı limon suyu. Limon suyu yoksa sirke kullanabilirsiniz onun yerine. Bunları da iyice karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve içerisine bir tatlı kaşığı silme tuz da ekledim. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tam şu an 5 bardak unu ekledim. Ve bundan sonra unumu dikkatli bir şekilde kullanacağım. Hamurumuz katı bir hamur olmayacak. Yumuşak bir hamur ve pürüzsüz bir hamur olursa tabii ki daha iyi sonuç alırız. Hamurumuzu bu şekilde cıvık bir hamur ama tabii ki üzerine bir bardak daha unu ekledim. Sayın takipçilerim, bu tarifi isterseniz sirke ve zeytinyağı hiç eklemeyebilirsiniz. Şart değil. Ama ben hamurumu daha da güzelleştirmek için yağı ve limon suyunu ekledim. Şöyle kaseme biraz yağ sürdüm. Ve hamurumu dikkat ederseniz çok yumuşak bir hamur. Mayalaması için üzerini kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada 1 kilo ıspanağım var. Bunları güzelce defalarca yıkadım. Bunları şimdi doğrayacağım. Böreğimizin içini hazırlayacağım. Şöyle. Şimdi ıspanaklarımı doğramaya başlayacağım. Sayın takipçilerim, ben bu şekilde bu sefer bu şekilde köklerini ayırıp bunlardan yemek yapacağım. Biraz büyük kestim. Şöyle bir kenara alıyorum ve ıspanağımı doğruyorum. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve ıspanağımı bu şekilde birazcık ovacağım böyle yumuşatmak için. Şimdi ıspanağımı bu şekilde Bunu da dökmeyeceğim. Çorba yapacağım. Bunu da çorbanın üzerine değerlendireceğim. Şimdi ıspanağımı geri kaseme boşaltıyorum. Ve burada 3 orta boy doğradığım soğanı ve içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve bu şekilde soğanları yumuşatmaya çalışıyorum böyle. Soğanların yumuşamasını sağlayacağım. Ve bu şekilde yaptığımızda gerçekten daha lezzetli oluyor. Ve içerisine bir tatlı kaşığı pul biber de ekledim. Siz isterseniz acı, isterseniz tatlı kullanabilirsiniz. Ama tabii ki ben çok acı kullanmadım. Burada da yarısı benim yaptığım çökelekten yarısı kalıp peynir. Bunları da iyice birbirine karıştırdım. Bunları da ilave edeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, salçayla olduğum soğanları ekliyorum. Ve içerisine lor bir de peynir şöyle 5 ve 6 kaşık ama dolu dolu. İsterseniz siz daha az ya da daha fazla da peynir, çökelek, lor elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları güzelce karıştıracağım, harmanlayacağım böyle. Sayın takipçilerim, ben buna yağ kullanmayacağım. Çünkü hamurumu yağla açacağım diye zeytinyağı kullanmak istemiyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve hamurumuza bakacağız. Hamurumuz tam 20 dakika mayalandırdım. Çok fazla mayalandırmadım. Çünkü daha tepsi mayası olacak. Daha iyi açılması için hamur çok aşırı mayalandırmadım. Biliyorsunuz ıspanağa yağ kullanmadım. Onun için hamurumu yağla açacağım. Maşallah berekallah. Hamurumu masama alıyorum. Hamurum gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Hep kabarcıklar olmuş böyle. Maşallah maşallah. Şimdi hamurumu şöyle böleceğim. Sonra bezelere bu şekilde böleceğim. Bismillah. Şimdi masama şöyle yağ sürdüm bir tarafa ve yaptığım bezeleri bu şekilde mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Yani istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama o ideal bir büyüklük. Şimdi sayın takipçilerim, hamurlarımı 5 dakika dinlendirdim. Fazla dinlendirmedim. İlk yaptığım bezeden başlıyorum. Şöyle altına bol zeytinyağı sürüyorum.
Ve ıspanağımdan alıyorum. Bu şekilde. Tepsime bu şekilde böreklerimi diziyorum. Sayın takipçilerim, böreklerimizi yaptım. Şimdi üzerine şöyle elimle hafif yağ sürüyorum çünkü buna yumurta sürmeyeceğim. Tam 2 tepsi çıktı. Şimdi 10 dakika tepsi mayası yapıp 190 derece ısıtılmış fırına pişirmeye götüreceğim. Şimdi böreğimiz fırından çıktı. Daha çok sıcak. Şöyle üzerine kapatıyorum ve böreğimizin ılımasını bekleyeceğim 10 dakika kadar. Böreğimizin ilk sıcaklığı gitti. Şimdi böreğimizi sizlerle test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir tane alayım. Şöyle nar gibi kızarmış. Arkası da aynı. Maşallah, berekallah. Gerçekten bu börek inanılmaz çok güzel. Yumuşacık, pamuk gibi. İnan ki böleceğim. Bölmeye bile kıyamıyorum. Şöyle bir tane böleceğim sizlerle paylaşmak için. Ben içini bol koydum. Siz isterseniz az da kullanabilirsiniz ama bol olması gerçekten güzel. Ve zeytinyağıyla yaparsanız inanılmaz bir lezzet oluyor. Bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Beni sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu böreğimi tabii ki hazırlık dediğim gibi Ramazan'a. Şimdi ben bunu bu şekilde alıyorum ve buraya kutuya yerleştiriyorum. Bunu yine dondurucuya koyacağım.
Bu şekilde. Daha diğer tepsim fırında pişiyor. Mutlaka bu tarifi deneyin. Takipçim Sema Hanım, kolay börek yapar mısın Lamiye Hanım demiş. Bu böreği yaptım. Kolaylıkla börek yapabilmesi için ve hepiniz gerçekten bu böreği en kolay şekilde yapabilirsiniz. Mutlaka bu lezzeti yapın, deneyin. Yiyenlere afiyet olsun. Buradan Sema Hanım'a sevgilerimi gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.